Selam arkadaşlar, Latife'nin mutfağı ve hayatına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Geceden bu yana 9 şehidimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, mekanları cennet olsun. <laughs> Ailelerine sabır diliyorum. Ülkemizin de başı sağ olsun. Rabbim askerlerimizin, polislerimizin, tüm güvenlik güçlerimizin Allah yar ve yardımcısı olsun. Bugün arkadaşlar sabah kahvaltısına şey yapacağım, krep yapacağım. Bura malzemelerini ayarladım. Tuz, yumurtamı güzelce çırpacağım. Şimdi yumurtamı çırptım. Bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ondan sonra az bir şey yapacağım. Bir yemek kaşığı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Şeyin içine biraz döküldü galiba. Ondan sonra bir çay kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Onları bir karıştırayım. Sonra da yarım su bardağı unumu ilave ediyorum. Az yapacağım çünkü. Şöyle bir çay kaşığı kadar tereyağı koydum. Hem lezzet vermesi için. Şimdi de bir kepçe Akışkan bir şekilde olacak. Şimdi öbür yüzünü de pişirdim. Birisini çıkardım. Hı. Oh, sıcacık. Şöyle tereyağı da şey olunca mis gibi kokuyor. Elinize sağlık öyle. Öyle şimdilik iki kişiyiz. Bu bize yeterli, şey olursa sonra gide yapar. Afiyet olsun. İyi seyirler. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. İyi hafta sonları.